Sevgili canlar, yine tuhaf bir yere geldim. Şu karşıdan gördüğünüz yoldan sapınca aha da buraya çıktım. Deniz 10 numara. Şu anda zannediyorsam ki misafirler yemeğe çıkmış vaziyette. Sahilde kimse yok. Akşamın 8'i. Şezlonglar, sehpalar, sahil oldukça muntazam dizilmiş. İşte bunları, bu şezlongları dizen arkadaşlara meydancı diyorlar. Görüyor musunuz? Bak bu saatte adamlar ip gibi dizmişler. Böyle yani. Otel güzel. Kaliteli otel. Imperial Sunland. Şöyle gidelim bakalım kim var kim yok. Böyle danışmadır, güvenliktir, zarttır, zurttur kimse yok. Çok sakin la bura. Abi burada tatil yapmadan sezonu bitirmeyelim. Baksanıza şu bahçeye. Çok güzel bahçesi var. Beldi bir deyip geçmeyin ha. Güzel oteller var. Araştırın, bakın edin. 3 lira 5 lira fazla verin. Manitanızla, eşinizle, çocuğunuzla gelin buralara. Bizim yerli turistlerin, yani bizim halkımızın tatil kültürünün oturması lazım. Köye gidip kurban kesmekle olmaz bu işler. Zaman değişti artık. Yeni nesil geliyor. Onları, yeni evlenen yeni çiftleri, 90'dan yukarısı doğumlular için bunlar şart. Hadi eskiler falan alışmışlar. Ama artık yeni nesil yenilik istiyor. Yeni gezme, dolaşma, turizm, otel, yiyelim, içelim, dolaşalım. Senede birkaç defa böyle vakit ayırmaları gerekiyor. Sosyal mesajımızı da verelim. Anlayan anladı ne demek istediğimi. Abi ekonomik kriz falan filan diye girmeyin. O işler beni aşar. Gidelim bak, kimsenin dur sus dediği yok. Baksana abi, güzel değil mi ya? Adam eşini çocuğunu almış. Buralarda geziyor. Biz de var ya uykudan yeni kalkmışız. Amına koyayım. Suratımız şey gibi. Çok güzel. Burası da farklı bir otel. Nereden biliyorum? Şezlonglar farklı. Bakın ip gibi dizmiş adam ha. Bu tür yerlerde çalışırsanız hem manita yaparsınız hem de bahşişi mahşişi çok da kalabalık olmadığı için kafanız ağrımaz, başınız ağrımaz. Bak, bir kısmı yemeğe çıkmış, büyük bir kısmı misafirlerin. Bir kısmı sahilde şezlongda oturuyorlar. Kafa dinliyorlar. Ya tatilde maksat relax olmak. İşte böyle mehtabı izlerken beynimizi, kafamızı boşaltmak. Şu güzelliğe bakar mısın ya? Tamamen tesadüfen bulduğum bir yer arkadaşlar. Bakın bakın bakın. 10 numara 5 yıldız. Ya bir tarafta dağlar var, bir tarafta deniz. Abi bak, şehir dediğin, sesim geliyor mu alo? Şehir dediğin ya dağ olacak ya deniz olacak. Mustafa Sürek atasözü. Şu an saat 8 civarı.
10 gibi falan da canlı müzik başlar. Otelleri söylüyorum genelde. Burasını bilmiyorum sistemini ama 10-11 gibi canlı müzik başlar. 12-1 gibi de diskoyu açarlar. 1'e 2'ye kadar tımtıs tımtıs comaloklu. Ruslar da güzel oynuyor ha, yemin ediyorum var ya. <laughs> Onlara bakmak bile insanları dinlendiriyor. Ay, konuşamadık. Rus hatunlar, Rus hatunlar. Kafayı da bozmuşsun abi Rus hatunlarla diyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Ben insanları, bizim Türk erkeğini Rus hatunlara, turizm sektörüne sevdirmeye, alıştırmaya çalışıyorum. Atıyorum adam yemek programı yapıyor. Tamam, birçok yiyecek tanıtıyor işte. Antep kültürü, Urfa kültürü, Karadeniz yemek kültürü falan. Ama ne yapıyoruz? Aralarında bir tane iki tanesini seçiyoruz, seviyoruz. Paramız olduğunda da ne yapıyoruz? Ona odaklanarak. İşte kuru fasulye pilav ben severim. Öbürü yaprak sarmasını sever, öbürü mantı sever. Ya hayatta da bu yani. Şimdi ben Rus hatunları, Rus kültürünü, o civar Litvanya, Polonya, Sovyetler Birliği'nin eski şu andaki ülkelerini, Sovyetler Birliği'nden dağılmış o kültürleri çok seviyorum, araştırmayı seviyorum. O insanlarla daha yakınlaştığımı, daha anlaşabildiğimi düşünüyorum. Ben öyleyim. Öbürü de Almanları sever. <laughs> Öbürü de Fransızları sever. Ne bileyim abi, Allah Allah. Herkesin zevki farklı. <laughs> Ruslarla kafayı bozdun diyorlar ya. Yani sayılır. İzlemesi bile güzel ya. Yemin ediyorum bak. Abaza Türk erkeği arkadaşlar, lütfen eşinizi çocuğunuzu alın gelin buralara. Ya illaki büyük otellerde tatil yapmanız şart değil. İllaki bütün konuşamadık. İllaki büyük otellerde tatil yapmanız şart değil. Haklısınız. Devalüasyon var, kriz var, o var, bu var. Çok pahalı gerçekten. 7-8 gecesi 50-60 milyar. Ama ufaktan bir otel kiralarsınız bir haftalık. Ama büyük otellerin sahillerine <laughs> kaçak giriş yapıp buralarda akşama kadar güneşlenebilirsiniz. Anlatırım sonra. Ama böyle yani benim gibi işin puşuna kaçarsanız olur. Yoksa ilk defa tatile çıkmış bizim vatandaşımız efendi ve ahlaklı olduğu için bu işlere girmezler. Ama yine de halk plajı gibi tarz yerlere gidip akşama kadar denizin tadını çıkarabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, küçük otellerde tatil yapıp büyük otellerin sahilini kullanabilirsiniz. Benden size ötüyor la. Biz öyle yapıyoruz. Çağırıyoruz manitaları. Bir tane oda kiralıyoruz günlük 500 TL'ye. Gündüz akşama kadar atıyorum falanca otelin sahilinde <laughs> ikimiz götümüzü de güneşe dönüp pişiriyoruz.
Ne yapıyoruz? Tatil yapıyoruz. Bak bak bak, güzel. İskele güzel. Deniz güzel. Ne konuşacak? Abi bir şey konuşmaya gerek yok. Yani Allah güzel yaratmış denizi, dağı, sahili. Öyle işte. Selam kelam. Her şey bir tarafa. Yeme, içme, gezme, dolaşma, tatil çok güzel arkadaşlar. Hayatınızın en azından bir senenizin, bir yılınızın 15-20 gününü bu tür yerlere ayırın. Köye gidin, birkaç gün gezin, dolaşın, sonra vın turizm. Ailenizi, çocuğunuzu getirin buralara. Ha, buralarda çalışmak kültürü nasıl, çalışma şartları nasıl, onları da bütün videolarımda ufak tefek anlatıyorum. Yani illa bellboy olmanız şart değil. Tabii bellboy olmanız için belli şartlar var. Atıyorum bir İngilizceni, Rusçayı en azından ikisinden birini ciddi anlamda konuşabiliyor olmanız gerekiyor. Ha, bellboy olamadın, barmen olursun, meydancı olursun. Yani ha, para kazanmak, kenara 3-5 kuruş atmaksa illaki bellboy olmak şart değil. Barmen olmak şart değil. Bir yerden başlayın. Benim gibi gidin güvenlik sertifikası alın. İşte güvenlik olarak çalışın, bir yerde başlayın. Veya can kurtaran olun. Ondan sonracığıma öyle işte. Lojmanlarda kalırsınız. Hatun yaparsınız. Dili öğrenirsiniz. Farklı insanları görürsünüz. Anlatabildim mi? Tabi buraya gelip de bayanlardan, erkeklerden, bizim vatandaşlarımızdan bozulup gidenler oluyor mu? Çok oluyor. Hem ekonomik olarak hem de psikolojik olarak dağıtıp gidenler oluyor mu? Maalesef oluyor. Görüyoruz çevremizde. Diyarbakır yoluna le, Diyarbakır yoluna, toydum düştüm toruna le, toydum düştüm toruna. Sevdalar boşuna le. <laughs> Diyarbakır yoluna. Diyarbakır'a gidelim de bir sabah kahvaltısında ciğer şiş yiyelim. Canlar böyle işte canlar. Durmuş, beni izliyor musun? Sana selam gönderiyorum. <laughs> Alvadon the World Palace. Ulan var ya. Ne günlerdi be. Durmuş sever denizi, sahili, plajı. O anladı. <laughs> Ben ismimi verme diyor da sanki dünyada bir tek Durmuş sen misin? Durmuş. <laughs> Durmuş candır, Ispartalı. Durmuş, şefler yavşak olur. <laughs> Katılıyorum. Bir kısmı, hepsi değil. Genel olarak konuşuyorum.
<clears throat> Ne maceralarımız vardı Durmuş'la. Sahilde he. Eski çalıştığım otelde bir tane manita yaptım ben. İsmi neydi lan? Gırtlak kanseri oldu da buradan delik açtılar. Sonra bir daha görüşemez oldum ya. Ha, burasından delik açmışlar. Fotoğrafını gönderdi. Çok üzülmüştüm. Bu Ukrayna Savaşı'ndan önce böyle ciddi bir marka ayakkabı mağazasında çalışıyordu. Neyse. Elena, Elena, Elena Moskova. Zaten hepsi Elena, Olga. Elena sarışın, biraz kilolu böyle 85, 80-85 civarında benim gibi. Güzel bir hatundu. Ondan sonra annesi ve teyzesiyle gelmişler. İsmini vermeyeyim. <laughs> Eski çalıştığım otelin sahilinde geziyorlar. Biraz önce dedim ya, küçük bir otelde kalıyorlar. Akşamları bu saatlerde de işte plajlarda geziyor. Büyük otellerin plajı güzel olur. Ortamı güzel olur falan filan. İskeleye çıkıyorlar. Biz de sahildeyiz. Ondan sonra böyle salak salak mehtap izliyoruz, bakıyoruz. Böyle geçiyorlar. Dedim ben bunlarla bir selam kelam yapayım. Merhaba dedim. İşte merhaba. Yani здравствуйте, здравствуйте. Как дела? Хорошо, гулять. Можно dedim, гулять. Gezebilirsin. Ondan sonra ertesi gün baktım yine geziyorlar. Aynı saatte. Biliyorum işte yemeği yiyorlar 7.30-8 gibi oteller o şekilde sistem. Geziyor dolaşıyor, 9-10 gibi dönüyorlar. Ben bu manitayı ayarlayayım. <laughs> Kafaya koydum. Hava da kararmıştı böyle 9-10 gibi. Dedim işte nereden geliyorsunuz? Moskova'dan. Hangi otelde kalıyorsunuz? Şimdi lojman olmuş herhalde. Kiriş'te. Ne oteldir abi? Bilmem ne otel. Siktir et, neyse. Hangi otel reis orası? Güven. Güven. Bilmiyorum hangi otel. Abi hangi otelde çalıştığımı söylemiyorum. Güven, selam gönderiyorum. Takipçi arkadaşım. Otel ismi vermiyorum. Çevrede artık yavaş yavaş tanınır olduk. Çıkıp çıkıp geliyorlar. Abi selamünaleyküm, aleyküm selam. İşte biz seni YouTube'da gördük. Tanışalım. Oğlum ben çevremde insanlara video çektiğimi söylemiyorum. Kendimi deşifre etmiyorum. Adamlar gelince diyorlar ki ya senin YouTube'da kanalın mı vardı falan filan, bir sürü tantan oluyor. Ondan sonra o iş yerinden kaçmak zorunda kalıyorum. <laughs> Otel ismi vermiyorum arkadaşlar. Neyse. Kusura bakma Güven. Neyse dedim işte siz 2 dakika bekleyin dedim burada. 2 gündür sizi görüyorum, ben sizi sevdim. Bir dedim Nescafe getireyim. İskeleye çıktılar bunlar. Saat 9.30-10 gibi de konser başlıyor. Dedim havaya fişek falan atılacak, izlersiniz. Tamam falan filan dedi. Rusça söylüyoruz ama o zamanlar Rusçamız çatpat, selam kelam. Şimdiki gibi akıcı konuşamıyoruz. Zaten Türkçeye zor konuşuyorum görüyorsunuz. Neyse onlar beni sevdiler. Ben de onları tabii ki sevdim. Mecbur seveceğim çünkü Abazayız. <laughs> Dedim как вас зовут? İşte dedi меня зовут Elena. Dedim мне тоже приятно познакомиться, hoş geldiniz dedim, memnun oldum. Ondan sonra elim yoruldu artık, şekerim düştü herhalde. Bu dedim мама, o тётя dedi. Тётя teyze demek. Tiyatro değil de тётя diyeceksiniz. Teyze demek.
Dedim benim 12 gibi mesaim bitiyor dedim, biraz gezelim falan dedim. Yok ya falan filan dedi. Onlar böyle biraz yürümeye kalktılar. Elena'nın kolundan tuttum, gel la dedim. Geldi. Götümde de tabanca var. Allah'a bak. İsmini vermeyeyim ama siz anladınız. <laughs> Falanca otel. Kirişte. Dedim Elena seni dedim 11 12 çeyrek geçe alacağım dedim. Benim otele пять минут далеко. 5 dakika uzaklıktasın dedim. Geleceğim alacağım dedim. O zaman R25 Yamaha falan var. 3-4 sene önceden bahsediyorum. Müzik de çalıyor. Oh, anlat Mustafa Başkan. Neyse gittim kızı aldım küçük otelden. Arada sonracığıma geldi. Bir tane spor ayakkabı giymiş. Mini etek giymiş. Yani sahilde yürüyeceğiz. Yorulduktan sonra da sevişelim diye. Ben bilmiyorum sanki malım. <laughs> Rahat hareket edelim diye. <laughs> Sahilde yürüdük, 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 yürüdük. Elini falan tutuyorum ama kız fazla bana yüz vermiyor. Hani şey yapıyor bizim ya hatun her yerde aynı. Bazı duyguları aynı hatunlar. Yani göster ama verme. Yani bugün vermeyeyim yarın vereyim. Dedim ki <laughs> oğlum vereceksen ver amına koyayım. <laughs> Neyse gittim bir bira aldım, bir çikolata. Motoru da atladık. Kaskı da onun kafaya geçirdim. Ondan sonra gittik şeye. Çamyuva sahiline gittik. Gecenin ki ikisi. Havada bir soğuk. Ay ışığı var. Herkes böyle öbeklemiş. Üçer beşer kişi içiyorlar. Manitalarla sevişiyorlar. Biz de bir karanlık bir yer bulduk. Böyle kepçe kumu kazmış. Böyle biraz zula gibi. Gittik onun kenarına oturduk. Her yer şey. Teneke kutu, prezervatif. <laughs> Neler konuşuyorsun YouTube'da? Biz orada sabaha kadar cobolokko. <laughs> Anlayan anladı. Ondan sonra ertesi gün bir daha. Ertesi gün bir daha falan. Bir hafta falan kızla gezdik dolaştık. Güzel tecrübe oldu la. Yakışıklıymışız la biz. Maviyi severim. Bak. Bak, bakınız. Bakalım. Anne, oğul. İnşallah kocası yoktur. Selam kelam ederiz. Varmıştı. Neyse bakalım. Ondan sonracıma bastılar gittiler bir hafta sonra. Telefonlarını Instagram, Facebook, Zartürk aldık, görüştük. Ama bu savaştan önce görüşmüştüm. Burasından delik delmişler. Kanser mi ne yakalanmış, bayağı zayıflamıştı. Sonra da bir daha arada kaynadı. Abla kilolusun ya, olmaz, kilolularla çıkmıyor. Bayramda serende falan atıyor bazen. Merhaba diye. Ben de biraz mesafe koyduk. Ya bu savaş olduktan sonra Instagram'dır, Facebook'tur kapattılar. WhatsApp'ı falan kapattı. O zamanlar Telegram falan da yoktu, bilmiyorduk. Viber falan var ya, Viber. Kızla onun için görüşemiyorum. Başka bir sebebi yok. Niye açıklama yapıyorsam. Savaştan sonra kısıtlama geldi ya. Şeyden, WhatsApp'tan çıktılar. Instagram'dan, Facebook'tan çıktı çoğu.
Durumlar bu arkadaşlar. Maceralarımı anlatırım. Çok macera var bende. Bir Elena daha vardı. Yaşça benden büyük. 3 yaş büyük. <laughs> Ama daş daş. Senede iki defa tatile geliyorlar. Bir eşiyle, kocasıyla, çocuğuyla bir tarafa Kızılbük'e gidiyorlar. Eylül, Ekim gibi havalar serinlediğinde de işte Kemer bölgesine geliyorlar veya Manavgat. Ben dedim sen Manavgat bölgesine gel, gezelim dolaşalım. Güzel bir mekan vardı orada. Yeni geçtik dolaştık. Gelirken de çikolata getirmiş 8-10 tane. Küçük viski 300 miligramlık falan, 330 miligramlık. Amına koyayım, bunlar su gibi içiyorlar. Viskidir, tekiladır. Viskiyi çok seviyorlar. Biz 3 tane bira içti mi kafayı buluyoruz. Abi müziği aç Allah'ını seversen de. Güzel. Bak tam relax. Bu abimiz kim abi? Tanıyan var mı? Bak taş olmuş. Görüyor musun? Bak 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 bak. Taş olmuş, taş taş. Bu arkadaş taş olmuş. Türk hatunlarıyla evlenmiş, hatunuyla evlenmiş, taş olmuş. Onu Ayşe ablana beddua etmiş. Allah senin belanı versin demiş. Eli de böyle kalmış. Türk hatunlarının düşmanı değilim. <laughs> Ama bizim vefakar ve cefakar Türk erkeğini hak etmiyorlar. Yakışıklı adamlarız. Çok çalışıyoruz. Evimize sadığız. Hepimiz için konuşuyorum. Hani bir yaram olduğu için değil. Yanlış anlaşılmasın. <laughs> Ama bizi hak etmiyorlar. Şununla konuşayım mı? Ha, bu yoldaki kadına. Dur la, gelirse konuşacağım bununla. Vallahi bak. Ben burada duracağım. O da gelsin. Trasvite falan. Siverek yollarına. Durumlar bundan ibaret. Mustafa Başkan anlatıyor. Kralı dinle, kralı dinle, depresyona girme. Çıktı manitaları bir defa geçen videolarda attım. Beni YouTube'dan takip eden birkaç kişi var. <laughs> Bayağı yiyecektik. Onun için fazla girmiyorum o işlere. Çünkü ileriye dönük ciddi düşünüyorum onlarla. Bunları kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Tabii tabii kariyer yapmış, işi gücü yerinde olan insanlar. Şimdi gidip de yaş tahtaya basmayalım. Dört tane hatun paylaşıp takipçi çoğaltacağız diye. Diskotur yok. İşte böyle danstır, müziktir, manitadır. Geleceğimizi riske atmayalım. Şu hatunun yanına gideyim. Yolda görmüştüm. Hava kararmaya başladıkça videolar ya kocasız bizim yaşlarda 30-40 arası eşinden boşanmış, yalnız başına gelen veya iki hatun arkadaşla gelen bayanlar oluyor. Onlarla konuşabilirsiniz, arkadaş olabilirsiniz, tanışabilirsiniz. Bak hava karardı artık. Şöyle gelelim de. Ama böyle aile anasıyla babasıyla gelmiş Rus kızlar, hatunlar pas vermezler. Peki bunların ne faydası olacak? Bunların faydası şu olur. Bir, 31 çekmekten iyidir. İki, dilinizi geliştirirsiniz. Üç, sayıyormuşum ciddi ciddi. <laughs> Ya her şeye faydası var arkadaşlar yani. Hayatımız toplu halde bir sürü abazayla beraber yaşamakla geçiyor. İşte, güçte, lojmanda, orada, burada. Biz de gezmek, dolaşmak bizim de hakkımız. Baskıcı bir kültürde büyüdüğümüz, yetiştiğimiz için haramdır, günahtır, ona bakma, buna bakma. Olmuyor bu işler. Yapılan evliliklerin de birçoğu benim kendi tespitim. Bak tekrar söylüyorum, benim bir yaram olduğu için, bir yara aldığım için bunları anlatmıyorum sizlere. Gözlemlerimi anlatıyorum. Ve Türk erkeğini de hak etmiyor bizim Türk hatunlar. Ve flört dönemini yaşamadan da evlilik hayatına atıldığımız için ne yapıyoruz? Yanlış tercihlerde bulunuyoruz. Olmuyor yani. Ya bu gavurlar tabii sizin kurallarınıza, sizin hayata bakış açınıza bağlı. Haramdır, günahtır, zinadır falan derseniz o sizin bileceğiniz bir şey. Ben biraz daha relax olmanızı tavsiye ediyorum. Falan filan Inter Milan. Sosyal sorumluluk projesi olarak kurduğumuz Mustafa Sürek TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Saçma tuhaf videolara ve sohbetlere devam ediyoruz. Yeni takipçi arkadaşlarıma hoş geldiniz diyorum. Mustafa Sürek kardeşiniz güvenlik olarak turizm sektöründe çalışıyor uzun yıllardır. Bu kadar kendimi anlatmakla yetineyim şu anda. Sizlere, <laughs> bizim toplumumuza, turizm sektörünü, güvenlik camiasını, turizm sektöründe hangi departmanlarda çalışılır, bunların yarısına siyaset hariç, toplumsal olayları, kadın erkek ilişkileri, Rus kültürü, Rus hatunlar, evlilik terapisti, yaşam koçluğu. <laughs> Her şey var bende arkadaşlar. Kralı dinle, yolda kalma. Sizlerin bilinçaltıyım ben. Sizlerin kendi aranızda dahi konuşamadığı şeyleri ben burada konuşuyorum. Allah Allah tabii. Beni bazen <laughs> daşşak geçiyorsunuz benimle ama sıkıntı yok, olabilir. Şuradan gidip şuradan çıksak konuşmakla güçlük çekiyorum. Ya 20 dakika oldu, kapatalım artık. Gel sahile inelim de. Bak şu anda arayan yok, soran yok. Nilizya pajalusta yani yasak sahilde gezmek falan filan diyen de yok. İşte böyle bu tür otelleri de bulabilirseniz böyle danışman olarak çalışabilirsiniz. Bazı büyük otellerde abartıyorlar ama sahile 3-4 kişi geldi mi dekmeye basıyorlar. Bağırıyorlar, çağırıyorlar. Tabii müdür arkadaşlarımız, abilerimiz bir kısmı yavşak. Diyorlar ki ya kimse geçmesin buradan diyor. Biz de ne yapıyoruz? Çok kalp kırdığımız oldu tabii. Hiç gerek yok. Neyse sevgili canlar, sevgili canlar. Başta Durmuş arkadaşım olmak üzere Bütün takipçi arkadaşlarıma buradan selam gönderiyorum. Mustafa Sürek kardeşinizin Mustafa Sürek TV kanalına abone olmayı ve bildirim tuşlarını açmayı unutmayın. Biraz da beğenin artık. Beğenelim de yavaş yavaş böyle YouTube'da öne çıkalım. Çok acelem yok biliyorsun. Daha sonraları öne çıkacak projeler yapacağız. Yani videolarımızın öne çıkacağı projelere daha atılmadım. Şu anda deşifre olmak istemiyorum. Böyle buralarda sağa salak geziyorum, çalışıyorum. İnsanları gözlüyorum falan filan. Acelem yok ünlü olmak için. Neyse, fazla vaktinizi almayalım. Herkesin işi var, gücü var. Sevgili canlar, bana katlandığınız için çok teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Antalya'dan selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun.